Kahramanmaraş'ın deprem riskine yönelik 3 yıl önce yaptığı açıklamalarla yaşanacak felaketin altını çizen jeoloji mühendisi Mehmet Kuruçay'ın dikkat çektiği binaların tamamı 6 Şubat tarihinde yaşanan depremler sonrasında yıkıldı. Kuruçay 3 yıl önceki yerde tekrar tekrar açıklamalarda bulundu.
Söylemek pek mümkün değil. Yani biz her şeyi yıllardan beri söylüyoruz. Bakın bu deprem bir anda düşünün. Kapıçam'da olsaydı 6.8 şiddetinde bir deprem. Ki Kapıçam'ın olduğu yer, daha doğrusu Gölbaşı Türkoğlu arası, Adıyaman'ın Gölbaşı ilçesiyle Türkoğlu arasında bilim adamlarının bizlerin de tespiti, yıllardan beri söylediğimiz, burada yaklaşık 400 yıldan beri kırılmayan bir sismik boşluk var. Yaklaşık 20 yıldan beri Kahramanmaraş Jeoloji Mühendisleri Odası il temsilciliği yaptım. En az her yıl 17 Ağustos ve 12 Kasım depremlerin yıl dönümünde Maraş'ta gerçekleştirdiğim deprem konferansında, 2004 yılındaki deprem konferansında herhangi bir yerde olan, işte 3 yıl önce Malatya'da olan deprem dolayısıyla siz televizyoncular, gazeteciler sordunuz, ben de söyledim. Düşüncelerimizi anlattık, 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 anlattık. O kadar değişik anlattık ki yani insanların, yetkililerin, sorumluların gözlerinin içine baka baka o kadar rahat anlattık ki bütün bilimsel verileri ortaya koyarak, ama biz sesimizi duyuramadık. Bu binaları yıkıp insanların içerisinden diri diri çıkarılmasını, devlete bu kadar yük olmamasını biz sağlayamadık. Ama deprem bir dakika içerisinde her şeyi anlattı. Ama bunun vebalini, günahını, cezasını o zavallı mazlum çocuklar, benim yeğenlerim, bakın şu karşıdaki apartmanın içerisinde benim yeğenim dışarı çıkamadı. Yani acıyı nasıl anlatılabilir? Bu mümkün değil. Bu acı anlatılamaz. Bu acı insanların haykırışlarını, insanların yalvarışlarını, Allah rızası için kurtaran yok mu deyişlerini duymak, kulaklarla duymak, bu çok acı verici bir şey. Ben bunu daha önce de anlatmıştım.